Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sen ben çekeceğiz.
Sizlerle birlikte
Yani challenge yapacağız.
Evet.
Şimdi mesela oyunu anlatayım.
ben.
Yani challenge'ı. Mesela diyecekler ki kim daha yaramaz? Sen. Bu yani.
Şimdi
Ya da kim daha zeki diyeceğim. Ben daha zekiyim diyorsan ben diyeceksiniz.
Ben daha zekiyim ya da o daha zeki.
Evet, öyle söyleyeceksiniz. Şimdi sorularımızı sormaya başlıyorum.
Hadi.
Kim daha çok YouTube videosu izler?
Yani.
Esma mı, Gülden mi? Ablam mı daha çok izler?
Yani ben.
Sence kim?
Uyurken bile istiyor.
Ben izliyorum.
Neden?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben tarttım.
Ya
Tarttım. Elif'te telefon internete batıyor.
Saat kaçta kalktın peki?
saat dokuz ya da on gibi kalkıyorum.
dokuz onda yani telefonu eline alıyorsun.
Annem ki kalkana kadar seviyorum.
Sıradaki soru. Kim daha zeki? Kim daha çalışkan yani?
Sen değilsin.
<laughs> Ah.
Sen değilsin.
Niye?
Benim. Çünkü hep annemden yardım alır.
Ama o daha küçük olduğu için o yüzden olabilir. Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. Kimin daha çok arkadaşı vardır? Kim daha arkadaş canlısıdır?
Ben
Ben.
Neden?
Benim aşağıda hem arkadaşlarım var, okulda arkadaşım var. Gittiğim yerlerde bir arkadaşım olur. Çok yerde arkadaşım olur yani.
Yani arkadaşlık kurmayı çok seviyorsun değil mi?
ben ben etime tane bir tane bir yer fırına gittik. Orada çocuk da arkadaş oldum.
Evet, hatta siz, sen bir kere bizim eve geldiğinde aşağıdaki çocukla bile arkadaş olmuştun.
Ondan yani ben.
Hayır, bilmiyorum kimin olduğunu ama sen arkadaş seversin.
Yani her yerde ben arkadaş olurum.
Evet.
Hadi sorumuz gelsin.
Şimdi kim daha çok yemek yemeyi sever?
Bu ben ben yemeği çok severim.
Sen tabii ki de ben çekemem.
Biliyor musunuz?
Sevmem.
Damarları gözüküyor zayıflıktan. Benim şuna bakın.
Çok sevmem. Niye söyleyeyim mi?
Seninki çok değil.
Çünkü mesela yemekte hiç sevmediğim yemek olur, yemem. Ama en sevdiğim yemekte çok yerim tabii.
Benim en sevdiğim yemek köfte.
Seninki ne Gülden?
Tavuk.
Şimdi sıradaki
Tavuk da var.
Tavukla patates.
Hadi sorumuz gelsin.
sıradaki sorumuza geçiyorum. Kim daha çok annesinin sözünü dinler?
Ben ben ben.
Hmm.
Yani ikiniz de annenizin sözünü dinler misiniz?
Evet.
Esma ters tutuyorsun onu.
Ama bavulumu, bavulumu vermezse ben belki babamdan isterim.
Ters tutmuyorum. Ben ters tutuyorum şimdi.
Hayır. Esma ters tutuyor. Sen düzgün tutuyordun az önce.
Ha,
Böyle ya.
Bana
Hayır Esma.
Sen şunu üreteceksin.
Böyle.
Ben.
Evet arkadaşlar, küçük problemimizi çözdükten sonra peki ya e, sıradaki sorumuzu soruyorum.
Öbür.
Kim daha beceriklidir? Yani böyle annesine kim daha çok yardım eder? Kim daha çok...
Tabii ki de ben yemekte ben yardım ederim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları ne yaptım? Şu kadarcık bir taya var.
Dur dur.
Bu kadar, bu kadarcık bir taya var.
Esma.
Arkadaşlar bu kadarcık bir taya var. Beni oraya çok çokturuyorlar. Bahçeden nar aldırıyorlar.
Ne?
Arkadaşlar bunu, bunu niye anlatıyorsun şimdi?
Halle ben çay.
Sıradaki sorumuz, kim daha çok hayvanları sever?
Ablam kediyi çok sevmez.
Ha, kedi dışında yani ellemeden severim ama yanıma gelince sevmem.
Yok ben o.
Çünkü korkuyorum.
Sen kim diyorsun? Esma sen dedi, kaldır bir daha.
Ben seviyorum yani.
Yani ikiniz de Güldem daha çok seviyor diyor.
Evet.
Peki en sevdiğiniz hayvan nedir?
En sevdiğim hayvan ee, tavşan. Tavşan.
Seninki?
Benimki kedi, yavru kedi.
Ben diye kaldırmana gerek yok ki. Soru sor soru.
Şimdiki sorumuz. Az önce YouTube demiştik. Peki kim daha çok televizyon izler?
Ben. Esma.
Esma çizgi film mi izliyor televizyonda?
Evet. Çizgi film izliyor, evet. Ama akşamları her zaman e, film olarak ben izlerim.
Tamam sıra.
Akşamları sabahları Esma izler.
Tamam. Sıradaki sorumuz, kim daha süslü?
Sorumuz ne?
Ben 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 ben. Ben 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 ben.
Neden?
Halleyime çantayım. Halleyime tatı tatı.
Evet arkadaşlar, Esma'nın çantası var. Çantasının içinde parfüm var, nemlendiricisi var.
Çünkü benim her zaman üstüm kirleniyor. Aşağıdayken hani bizim aşağıda kum var ya.
Arkadaşlar çanta hiç duyamıyorum.
Her zaman benim üstüm kirleniyor.
Buraya bile üç tane çantayla derdim.
Evet arkadaşlar, bir tane küçük çantası, bir tane bavulu, bir de köpeğinin arkasındaki çanta mı?
Evet.
Evet.
Tamam, öbür sorumuz gelsin.
Sıradaki sorumuzu soruyorum. Kim daha çok yalan söyler?
<laughs>
Evet, biraz düşünün.
Ee, arkadaşlar ne olabilir? Yani ee, kaldırdım. Kaldır. Hadi. Esma.
Neden?
Neden mi? Çünkü mesela ekmeğe gitti, yani biz ödev çalışır mı? E, ben ödev çalışıyorum. Anne Esma da diyor ki Esma çalışsın diyor. Esma'ya ben yardım ederim. Esma diyor ki ablam yardım etmiyor diyor.
Tamam, bu konuyu çok konuşmayalım istersen boş ver. Şimdi sıradaki sorumuz kim daha eğlenceli?
Ben
Ben.
Neden?
Çünkü ben her zaman bir şeyler yap yapıyorum. Bir şeyler oynuyorum.
ben bütün çocuk
Bir şeyler oynamayı çok seviyorum.
ben bütün ben bütün çocukları eğlendiriyorum.
Esma'yı da çağırdım benim.
Evet, Esma çocuk kuzenlerine çok iyi bakıyor ama Güldem de çok iyi bakıyor.
Ben en çok Mehmet Emin, e, Nisa, onlara, onlara hep batıyorum.
Tamam tamam onları bilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar onu, arkadaşlar onları bilmiyor.
Kim daha korkak?
Ha.
Sen Esma tuvalet anlatayım mı? Esma tuvalete giderken bile korkuyor. Yerin altına maymun çıkacak.
Sana çocuğum hani hatırlayı izledim ya. Hani o kocaman devler vardı ya, onlar
Korkuyor.
Arkadaşlar
beni taşıyacak diye korkuyorum.
biz troller izlemiştik. Oradaki Burger'lar Esma'yı kaçıracak diye korkuyormuş. Sıradaki sorumuz kim daha güçlü?
Oh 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 ben. Ben tabii ki de.
Ben de tabii ben.
Niye?
Neden?
Her şeyi kaldırıyorum. Esma kaldıramıyor.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum.
Ama bu, bu tarafta nasıl tartışın?
Evet arkadaşlar.
Ben.
Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Hadi.
Sıradaki sorumuzu bulup geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Sıradaki sorumuz kim daha dağınıktır? Yani kim etrafı daha çok dağıtır ve neden? Hı.
Alnıma bile yapıştırıyorum. Bakın alnımda var.
Ama o da sana aynısını diyor. Sen diyor.
Yalan söyleme Esma.
Neden?
Ben topluyorum. Sen çizgi film izliyorsun. Ben topluyorum. Sonra bir şeyler alıyorsun eline. Dağıtıyorsun. Geriden onu bırakıyor. Başka bir oyuncak alıyor. Yalan söyleme.
Hayır.
Yalan söyleme.
Ben ödül çağırıyorum, çaktırmıyor muyum?
Saklıyorsun ama o dağınık mı? Şey, e, düzenli mi? Şey, şey mi? Neyse artık. Tamam be yeter.
Sen tabii ki de.
Hayır sen, sen.
Ben sen diyorum. Sen mi?
Hayır. Neyse.
Arkadaşlar bu tartışma bitmiyor şimdi.
Bu ben mi?
Şimdi sıradaki sorumuzu soracağım arkadaşlar. Kim daha çok babasıyla iyi anlaşır? Az önce annesiyle iyi anlaşır demiştik. Şimdi babasıyla iyi anlaşır diyelim.
Ben.
Çünkü az önce sormamıştık.
Ben babamla iyi anlaşamıyorum. Söyleyeyim mi?
Neden?
Bir şey giyiyorum bana onu giyme diyor. Bir şey yapıyorum onu yapma diyor.
Babam benim için Adana'ya bile gider.
Şimdi,
İstediğimi yapıyorum.
Giydiğim şeye bile karış.
şimdi sıradaki sorumuzu soruyorum.
Giydiğim şeye bile. Hı.
Kimin daha çok kıyafeti vardır? Yani neden?
Çünkü gün yani İrem Su'nun kuzenimizin günlük yani küçüldüğü kıyafetleri Esma'ya veririm. Ben de küçüldüğüm kıyafetleri Esma'ya veririm.
Ona küçük.
Yani benim şu kadar kıyafetim Esma şu kadar. Çekmece silmiyor Esma.
Şimdiki sorumuzda
Kim daha çok
ikiniz denize düştünüz ve ya sen kurtaracaksın ya da kardeşini kurtaracaksın ya da ablanı kurtaracaksın.
Hı.
Kendini mi kurtarırsın yoksa onu mu kurtarırsın?
Ee,
Bu biraz zor bir soru, o yüzden biraz düşünebilirsiniz.
ablamı.
Neden?
Ablamı sevmiyor ama ölmesini de istemem.
Ama o zaman da sen öleceksin.
Çünkü ben onun ikinci annesiyim.
Diye.
Evet arkadaşlar, burada mutluluk kazandı. Peki sen kimi kurtarırsın?
Esma'yı çünkü onu ben kurtarırım, onu da ben kurtarırım.
Evet arkadaşlar, burada kardeşlik var. Sarılın isterseniz. Evet arkadaşlar, bu soruyla videomuzu bitirelim isterseniz.
Evet.
Mutluluk kazandı bu videoda. Çok sevindik.
Evet.
Ve siz de bu videoyu sevdiyseniz, beğendiyseniz
Abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Yapmayı, yorum yazmayı, neyi açmayı, atmayı unutmayın.
Bye bye.